Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Forex hakkında doğru bilinen yanlışlara değineceğim. Aynı zamanda biraz sizi Forex konusunda bilgilendirmek istiyorum. Ee, birçok kişinin bu konuda bilgi eksikliği olduğunu fark ettim. O nedenle bu videoda Forex'i konuşuyoruz. Evet, öncelikle şu tweetle başladı aslında hikaye. Ben aktif olarak F X trade ediyorum ve bunu e, Twitter'da paylaştım. Forex trade edenlerden bir like alabilir miyim? Size de paylaşmak istiyorum grafiklerimi diye bir tweet atmıştım. Ve bu tweet'e yüz doksan yedi like geldi. Bu güzel bir like oranı. Çok fazla F X trade eden kişi varmış beni takip eden. E, bu konuda hem onların da belki eksik olduğunu düşündüğüm konulara değineceğim. Hem de e, Forex'te nasıl para kazanılabilir ya da riski çok mu yüksektir, çok mu riskli bir yer Forex ya da e, çok mu büyük kazançlar vaat ediyor? Biraz bunlara değinmek istiyorum aslında. Öncelikle Forex dediğimiz şeyin açılımı tam olarak şu foreign exchange kelimelerinin e, aslında kısaltılmasından geliyor F X. Bunun yanında aynı zamanda sadece döviz paritelerini değil, aynı zamanda commodity'leri, emtiaları, e, altın gibi, doğalgaz gibi, Brent petrol gibi ürünleri de e, yine bu markette C F D kontratları üzerinden trade edebiliyoruz, alıp satabiliyoruz. Bu gerçekten internetin e, nimetlerinden bir tanesi belki de. Bundan elli yıl önce e, altını bu şekilde trade etme imkanınız, kendi evinizde oturduğunuz yerden trade etme imkanınız e, yoktu. Fakat şu anda internetin de sayesinde C F D kontratları aracılığıyla e, altın gibi, e, Brent petrol gibi, e, doğalgaz gibi ürünleri e, evimizde oturduğumuz yerden trade edebiliyoruz. Aynı zamanda işte F X paritelerini de aynı şekilde e, Euro dolar, dolar Kanada paritelerin hangisinin hangisine daha üstün olacağını e, analiz ederek, hangisinin diğerine karşı değer kazanacağını e, öngörerek aslında para kazanma imkanımız var. E, fakat bunu söylediğimde e, biliyorum Türkiye'de bunun geçmişi çok da parlak değil, Forex'in geçmişi. E, şundan bahsediyorum bunu söylerken. Geçmişte Forex firmaları belki bilgi eksikliğinden, belki içeride çalıştırdıkları kişiler vasıtasıyla yatırımcıyı doğru bilgilendirememişti. Ben bunu görüyorum. Geçmişte ben de e, bu şekilde kurum çalışanlarıyla çok fazla muhatap oldum ve kendi tecrübelerimden de aslında biliyorum ki e, Türkiye'de Forex aracı kurumları kendileri dahi çok fazla bu konuda yatırımcıyı doğru bilgilendiremediğini fark ettim. Şimdi bugün şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir örnek, bir analiz üzerinden e, aslında bu Forex'te nasıl kazanılır ya da e, Forex'te işlem yaptığımızda ne kadar risk almış oluyoruz, nasıl bir e, aslında şeyle karşı karşıyayız, bunu göstermek istiyorum. Bakın bu hafta trade ettiğim e, ürünlerden bir tanesi Sterlin Kanada paritesi. Sterlin ürününü Kanada'ya karşı burada satış pozisyonu düşünmüşüm. Yani Burada aslında söylediğim şey şu. Bir pariteye baktığımızda örneğin burada sterlin Kanada. Sterlin Kanada paritesine baktığımda bir long ya da short pozisyon almak istediğimde işlemi üzerinde gerçekleştirdiğim asıl parite base parite dediğimiz sol taraftaki, yani sterlin paritesi. Sağ taraftaki pariteyi ise quote parite diyoruz. Ve burada baktığımızda bir short işlemi açtığımızda sterlin satıp Kanada doları almış oluyoruz bu işlemi yaptığımız anda. Yani sterlinin Kanada dolarına karşı değer kaybedeceğini düşünmüşüm ben burada. Bir önceki videoda hatırlarsanız bu alış satış pozisyonundan bahsetmiştim. Ve işlem bakın benim tam da beklediğim gibi aşağı yönlü hareket etmiş. Şimdi <clears throat> burada aslında birkaç şeyi aydınlatmamız gerekiyor. Biliyorum birçok kişi kripto para ya da borsa trade ettiği için olaya hemen yüzdesel bakmak isteyecek. Yüzdesel baktığımızda bakın giriş seviyesinden hedef seviyesine eksi bir nokta on üç gözüküyor. Şimdi bu oran sizin gözünüze az gibi görünebilir fakat biz F X trade ederken bundan daha çok paritenin kaç pips hareket ettiğine bakarak e, hesaplamalarımızı yapıyoruz. Yine bir önceki videoda bahsetmiştim. Bakın şu alt tarafa bakacak olursanız yüz doksan dört nokta dört pip diyor. Bu gerçekten e, güzel bir oran. yüz doksan dört piplik bir hareket yakalamak size gerçekten güzel kazanç getirebiliyor. Tabii ki şunu unutmayın. Trade'in her tarafında, yani hem borsada hem kripto para piyasasında hem forex'te yapmış olduğunuz işlemlerde asıl önemli olan şey almış olduğunuz riske göre ne kadar para kazandığınız. Bakın burada kırk piplik bir stopumuz var. yüz doksan dört piplik bir hedefimiz var. Yani ben eğer burada kırk dolar riske edersem, hadi kırk pipsi kırk dolara eşitleyelim. kırk pips eşittir kırk dolarsa burada kazandığım para yüz doksan dört dolar oluyor. Yani asıl önemli olan şey ben ne kadar para riske ediyorum, ne kadar para kazanıyorum bir işleme girerken. Her işlem kendi içerisinde bir e, matematiği olmalıdır ve her işlemi bu şekilde takip etmeliyiz. Yine bu işlemleri yaparken aslında şunu da göz önünde bulundurmalıyız. Benim hesap büyüklüğüm ne kadar? Yani hesabımı fonladığım para miktarı ne kadar? Ve ben bu para miktarının ne kadarını kaybetmeyi göze alacağım? Örneğin benim bin dolarlık bir hesabım varsa eğer, ben burada alacağım risk yüzde iki, yüzde üç bandında olması gerekiyor. Diyelim ki bin dolarlık hesabımın yüzde ikisini riske etme, etmeye karar verdiysem, o halde şöyle bir matematik olması gerekiyor burada. Burada görmüş olduğunuz gibi stop mesafem kırk pipti. Yani ben burada stop olduğumda yirmi dolar kaybetmeliyim eğer hesabım bin dolarsa ve yüzde ikisini riske etmek istiyorsam. Yani burada kırk pipin, eğer kırk pip kırk dolar demiştik demin, yarısını riske ediyorsam burada yüz doksan dört piplik bir kazançta da yaklaşık yüz dolar gibi bir kazanç elde etmeyi planlıyorum anlamına geliyor. Yani burada yirmi dolar, burada da yüz dolarlık bir kazanç elde etmeyi planlıyorum, tasarlıyorum. Her işleme bu şekilde bakarsanız aslında riskinizi kontrol altına almış olursunuz. Şimdi benim Forex'te gördüğüm hatalardan bir tanesi insanların, e, F X paritelerini borsa gibi trade etmeye çalışması. Yani Buradan örnek verelim bu grafikten. Fiyat burada dip seviyeden yukarı yönlü hareketlenmeye başladığında diyelim ki e, bu bölgede bir satış yaptık. Tam şu anda işaretlemiş olduğum bölgede. Fiyat düştü, işlemimizi kapatmadık. Fakat tekrar yükselmeye başladı. Burada kapatmadığı işlemi birçok kişi bunu bir işte borsa gözüyle bakıp burada bir ekleme, satışına ekleme ya da bir yukarıda bir daha ekleme, bir yukarıda bir daha ekleme yaparak pozisyonunu büyütüyor. Yani diyelim ki ben İlk, ilk işlemi aldığımda yirmi dolar riski almıştım. Fakat yukarı gitmesine rağmen bu riski gözden çıkartıp yirmi dolardan sonra bir daha ekleme yapıp riskimi iki katına çıkartıyorum. kırk dolar. Ee, hiç şimdi lot hesabına girmeyeceğim ama hani burada bir birim pozisyon alan burada bir birim daha aldığında yirmi dolarlık riskini kırk dolara çıkarmış oluyor. Üstelik ilk almış olduğu pozisyonda o sırada zararda olmuş oluyor. Bu şekilde ekleme yapa yapa e, Forex'te işlem yapmanız oldukça zor. E, Evet, bunu yapanlar var. Büyük bankalar bu şekilde trade edebiliyorlar. Fakat bu bizim gibi retail traderların yapabileceği, kaldırabileceği bir e, piyasa değil. Onu söyleyeyim. Bizim yapmamız gereken bu şekilde trade setup'ımızı belirledikten sonra alacağımız riski ve hedeflediğimiz miktarı e, belirleyip bunun üzerine bu trade planını işletmek olmalı. Bunun dışında yapacağımız birçok şey aslında bizim e, günün sonunda hesabımızın tamamını kaybetmemize neden olur ki birçok kişi de aslında bu, bu şekilde e, hesabının tamamını kaybediyor. Hatta şöyle bir laf vardır. doksan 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 kuralı diye bir kural var. E, bu şunu ifade ediyor aslında. Retail traderların, Forex piyasasına giriş yapan traderların yüzde doksanı parasının yüzde doksanını ilk doksan gün içerisinde sıfırlar diye bir e, geyik de döner. E, F X firmalarının sitelerine girdiğinizde orada yayınlamak zorunda oldukları bir uyarı vardır. Retail traderların yüzde sekseni genellikle e, para kaybeder şeklinde. Eğer bu yüzde seksen tarafında olmak istemiyorsak aslında bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu videoyu aslında çekmemin sebeplerinden bir tanesi de bu. E, bu videoyu bir seriye dönüştürebiliriz eğer siz isterseniz. Yani Forex'i ben öğrenmek istiyorum e, ve hani bu konuyu ilgimi çekiyor benim. Çünkü e, ciddi anlamda büyük fırsatlar barındıran bir piyasa. E, bunun yanında sadece döviz paritelerini değil, aynı zamanda altını da trade edebiliyoruz aynı piyasada ve aslında aynı matematikle trade etmemiz gerekiyor. Aynı mental algıyla trade etmemiz gerekiyor altını. Bununla birlikte e, W T I crude oil trade edebiliyoruz. E, bunun yanında Brent petrol trade edebiliyoruz. Birbirlerinden çok uzak şeyler değil U S Oil ile U K Oil. Bunun yanında doğalgaz trade edebiliyoruz. Bunların hepsini F X piyasalarında, F X aracı kurumlarında çoğunu trade edebiliyoruz. Şunu söylemek gerekiyor. Altın, e, petrol ve doğalgaz e, C F D kontratları. Fakat F X pariteleri kurumdan kuruma değişmekle birlikte kimisinde C F D kontratı, yani fark kontratı olarak trade ediliyor. Kimisinde doğrudan e, sizin açmış olduğunuz işlemleri e, alan e, şeylerde, aracı kurumlarda var. E, C F D ne demek? Aslında kısaca ondan da bahsetmek gerekirse sizin açmış olduğunuz işlem e, açmış olduğunuz yönde yukarı ya da aşağı gittiğinde eğer doğru bir tarafı seçtiyseniz e, size bir kazanç yansıtılıyor hesabınıza. Yanlış yöndeyseniz kayıp yansıtılıyor. Aslında size, e, size etki eden hiçbir durumu yok. Sizin asıl bakmanız gereken işlem yapmış olduğunuz aracı kurumun gerçekten bu konuda e, dürüst ve özverili bir şekilde çalışıyor olması. Buna dikkat ettikten sonra C F D ya da e, spot trade ediyor olmanızın sizin için çok da bir farkı yok. E, eğer aracı kurum sizin paranızı ödüyorsa, paranızın üzerine çökmeye çalışmıyorsa sizin için gerçekten e, burada bir sorun yok. E, yine ben bu videonun açıklama kısmına benim kendi kullandığım aracı kurumları da yazacağım. Hem Bitcoin ile trade edebileceğiniz hem de e, U S D ile trade edebileceğiniz e, bir kurum bırakacağım. Eğer kendinize hesap açıp denemek isterseniz demo hesaplarda aşağıdaki linklerden üye olup e, demo hesapta deneyebilirsiniz. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Eğer bu konuyu gerçekten ilginiz varsa, e, çünkü bunu şunun için soruyorum. E, videolar izlenmeyince ya da insanların ilgisini çekmeyince benim o videoyu yapmak konusunda birazcık böyle içimde e, motivasyon eksikliği oluşuyor. Eğer bu sizin gerçekten ilginizi çekiyorsa, bunu merak ediyorsanız e, bununla ilgili videolar çekebilirim. Daha önce farklı farklı yerlerde de bahsettiğim üzere ben aslında bir buçuk yıldır e, yoğun olarak F X trade ediyorum. Kriptodan daha yoğun bir şekilde. E, fakat bunu bu, bu konu çok fazla kişinin ilgisini çekmeyeceğini düşündüğüm için ve e, bu konuyla ilgilenmediğini düşündüğüm için Twitter'da bununla ilgili e, çok fazla paylaşım yapmıyorum. Çok ara ara F X ile ilgili paylaşım yapıyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa bu videonun altında lütfen hem bu konuyla ilgili daha fazla bilgi istiyoruz, lütfen bunlarla ilgili daha fazla video çek şeklinde yazın. Ee, ve ben de bununla ilgili size video paylaşmaya devam edebilirim F X ile ilgili. E, aslında öğrenmemiz gereken F X'te çok fazla konu var. E, risk yönetimi konusunu iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Daha basic konulara baktığımızda e, pips nedir? E, bir trade setup nasıl oluşturulur? Bu trade setup'ı oluşturduktan sonra nasıl yönetebilirim? E, onun dışında e, Forex'te birazcık daha farklı platformlar kullanıyoruz. MetaTrader gibi, cTrader gibi. Bu platformları kullanmayı merak ediyorum. Bunlarla ilgili video çeker misin diye yazarsanız eğer bu videonun yorum bölümünde e, mutlaka e, gelen talebe göre bu videoları e, devam ettirmeyi düşünüyorum. E, bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basıp yine aynı şekilde gösterebilirsiniz bunu ve bu sayede ben de bu videoları devam ettirmeyi düşüneceğim. Eğer bununla ilgili bir şey, bir şey yoksa, beklenti yoksa, daha çok kripto ile ilgileniyorsanız e, yine kripto ile ilgili paylaşımlar yapmaya zaten devam edeceğim ama eğer F X'de istiyorsanız bunu da lütfen bu videonun yorum bölümünde belirtin. Bu videoda konuşacaklarımız bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.